Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri, Sakarya yerel basın olarak Sakarya merkezde bulunan Sevgi Kuaför'deyiz. Ve yanımda işletme sahibi Sevgi Hanım var. Sevgi Hanım merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz, çok teşekkürler. Öncelikle bizleri buraya konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Sektörde öncü olmanıza rağmen profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli seyircilerime sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Sevgi Hanım kimdir ve sektöre girişiniz nasıl olmuştur?
Ee, sektöre e, bin dokuz yüz seksen altı yılında başladım. Hiç ara vermeden, yani çıraklığım ve ustalığım otuz beşinci yılım oldu. Buradayım, hep bu sokaktaydım.
Süper. Aslında otuz beş yıla dayanan uzun bir tecrübeye sahipsiniz değil mi?
Evet, evet.
Mükemmel. Peki biraz da işletmenizden bahsedecek olursak, dışarıdan buraya bir müşterimiz geldiği zaman burada ne gibi hizmetler alabiliyor?
Biz sadece kuaför, e, saç, e, makyaj, evet, e, mikrobilling, manikür, pedikür ve ağda yapıyoruz.
Üzerine. Ağda, manikür, pedikür, saç, saçla ilgili olan her şey.
Evet. Hı hı.
Microblading yine yapıyorsunuz.
Evet.
Zaten doksan altı yılından beri değil mi buradasınız?
Evet. Hem bu sokakta, çıraklığım da bu sokakta, ustalığım da bu sokakta.
Süper. Peki Sevgi Hanım, bu sektörde karşılıklı güven çok önemli biliyorsunuz. Bu güveni müşterilerinize nasıl sağlıyorsunuz?
Ee, şimdi gelen müşterilerimizi buradan memnun etmeden çıkarmak istemiyoruz. İlla ki hani beğendiği gibi olsun, güler yüzle, mutlu çıkmasını sağlıyoruz.
Zaten burada aslında sıcak aile, samimi bir ortam var değil mi? Biz de içeri girdiğimizden beri bize de çok böyle güzel davrandınız, sıcak davrandınız.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Onun için de tekrar teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Başarı bir ekip işi biliyorsunuz. Profesyonel bir ekiple de çalışıyorsunuz. Kaç kişilik bir ekibiniz var?
yedi.
yedi kişilik bir ekiple çalışıyorsunuz.
Evet.
Çalışma saatleriniz neler peki Sevgi Hanım?
Sabah dokuz, akşam yedi.
Sabah dokuz akşam yedi arası.
Evet.
Cumartesi pazar günleri açık mıyız?
Cumartesi açız. Pazar günleri sadece gelinlerimizi, e, kabul ediyoruz. Dışarıdan müşteri almıyoruz.
Süper. Peki aynı zamanda gelin, söz, nişan organizasyonları da içinde yapıyorsunuz değil mi?
Evet, hı hı, pazar günü.
Onun için kaç gün öncesinden size haber verilmesi gerekiyor?
Genelde bir ay öncesinden randevu alıyorlar ama son dakika alanlar da oluyor.
Hı hı.
Sakarya'da merkezde bulvarda İstanbul A V M'nin sokağındayız. Sokağa girince sol tarafta yeşil bina, ikinci kattayız.
Evet, Yeşil Bina ikinci kattasınız.
Evet.
Peki son olarak da şunu sormak istiyorum. Bölgenizde birçok bu sektörden firma var biliyorsunuz ki.
Evet, evet.
Sizleri diğer kuaförden ayıran özellikleriniz neler?
Ee, yılların verdiği tecrübe, E, sıcak, samimi ortam. Yani bunlar kaliteli hizmet tabii ki.
Ve kaliteli de hizmetiniz değil mi? Kesinlikle. Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için ben çok teşekkür ediyorum Sevgi Hanım size.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bu, bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Umuyorum uzun yıllar boyunca isminizle ön planda hizmet vermeye devam edersiniz.
İnşallah. Teşekkürler. Sağ olun. İşimin uzmanıyım.